Sanmayın, siz kendinizi bir bok sanmayın. Üç beş kaşar toplanıp havalanmayın. Askerlerimize laf atmayın. Vermişler, size cevaplarınızı vermişler. Götlerinizi yere indirmişler. Hepinizi laflarıyla sikmişler. Söyleyin, mekanınızı söyleyin gelelim. Hepinizi teker teker sikelim. Siktiğimiz yerlere mum dikelim. Yapmayın, bir daha böyle kahpelik yapmayın. Paçanızı aşağıya aldırtmayın. Bizi burada kızdırıp çıldırtmayın. Gitmesin, bu laflar zorunuza gitmesin. Askerlerimize laf ettirmeyiz. Ölünüzü dirinizi sikeriz. Böyleyiz, ne yapalım biz doğuştan böyleyiz. Askerlerimize laf ettirmeyiz. Öyle göte böyle yarak veririz. Söyleyin, sıkıyorsa bize de laf söyleyin. Hepinizin fiyatını öderiz. Birer birer hakkınızı veririz. Yol alın, Zeynep Avcı ufak ufak yol alın. Karşımıza bir daha da çıkmayın. Hadi şimdi yavaş yavaş uzayın. La la lay, la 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 lay. La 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 lay. La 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 lay. La la lay, la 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 lay. La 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 la.